Merhaba Arda.
Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Sağ olun, mersi. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Mert Bey, sizi çok duydum ben. Benim arkadaşlarım sizde ameliyat oldu. Mehveş, Esra, Mehveş'in annesi ve birçok başka arkadaşlarım da ameliyat oldu.
Hmm.
İnşallah ben de sizinle birlikte burun ameliyatımı.
İnşallah. Sizinle telefonda konuşmuştuk. Bir şöyle bir şey yaptık.
Evet.
Hani bana ne yapabiliriz diye. Ben de sizin zaten Instagram'larınızda dışarıdan nasıl gözüküyorsunuz diye baktım. Yani bizim için ha bizim için önemli olan o.
Nasıl gözüküyorum? <laughs>
Yani e, sizin kendi içinizde hani burnunuzla ilgili bir takım detaylar olabilir ama dışarıda nasıl gözüktüğü de önemli. E, burnunuzda tabii bir e, fazla bir uzun bir hal var.
Evet, kesinlikle.
Yani sizin tarzınıza, sizin yüz hatlarınıza biraz büyük kalıyor.
Evet, bence de.
E, o yüzden onu biraz bir küçültmemiz lazım her açıdan. E, yandan baktığımızda yanağınızdan burun ucuna olan mesafeye biz projeksiyon diyoruz.
Hı hı.
Projeksiyonu daha kısaltmamız lazım. Daha ufak bir burun yapmak lazım. Burnunuzun şuradan başlayıp şuraya kadar olan mesafesine de burnun uzunluğu diyoruz. O da uzun.
Evet.
Onu da bir miktar kısaltmak lazım. Hem kısaltınca hem şu dudak ve burun arası biraz daha uzunca daha genç bir e, hava oluyor.
Evet.
E, o şekilde bir şey yapabiliriz.
Estetikten ziyade ben nefes de alamıyorum bu arada. Hani estetiği kesinlikle yaptırmak istiyorum ama nefes problemim de var. Ya bir burnumdan daha çok nefes alıyorum, diğerinden daha az alıyorum.
Evet tabii bir onu muayene edeceğiz tabii. Yani çünkü burnun nefes alması için sadece burnunuzun şekli değil, içeride yapılar da çok önemli anatomik olarak.
Hı hı.
Yani septum dediğimiz burnun ortası eğri mi, etlerimiz şiş mi, değil mi onlara bir bakmak lazım.
Bence şiş.
Bir de şöyle yaptığınızda, yapın şöyle, bastırın. Daha iyi nefes alıyorsunuz değil mi?
Ay evet.
Evet. İşte buna katıl manevrası denir. Hakikaten burnunuzu kaldırdığımızda daha iyi nefes aldığınızı hissediyorsanız bizim size yapabileceğimiz şeyler var demektir.
Ya burnum öyle mi olacak? <laughs> Böyle olacak burnum.
Hayır hayır. Yani şöyle o his de olacak yani nefesin o his.
Gülüyorum, şaka yapıyorum. Böyle gezermişim ben. Ay, korkunç olmasa tabii öyle.
Tabii siz tabii doğal, ha, doğal bir şey istiyorsunuz tabii.
Aynı zamanda yok, çok da doğal istemiyorum aslında ya. Yani hani kavis istemiyorum, böyle kaydırak gibi olsun istemiyorum ama estetik yapıldığı belli olabilir. Yani ben hiç onları saklamaya gerek duymuyorum. Bir de biz bişektomi yapacağız.
Evet.
Bişektomiyi nereye yapıyoruz? Ben kilo aldığımda hep yanaktan kilo alıyorum ama bişektomi ile ilgili şöyle kaygılarım var.
Hı hı.
Ya insanlar hep bana şey diyor, işte bişektomi yaptırdığında ilerleyen yıllarda yüzün sarkıyor, böyle daha yorgun gözüküyorsun gibi şeyler söyleniyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok yani şöyle ya tabii yaşlanma sürecinde sizin yani yüzünüzün daha yorgun gözükmesi kadar normal bir şey yok ama bunun bişektomi ile pek bağlantısı yok. Çünkü bişektomi denen şey aslında Yanağımızın tam şurasında. Bakın burası değil, burası değil, şurası.
Evet.
Buradaki fazla yağın ihtiyaç kadar alınması. Yani bizim özel bir yerimiz var. Oradan açtığımızda üç milim kadar açıyoruz. Oradan o yağ zaten kendini belli ediyor. Ve biz tutup çekiyoruz. Daha fazla içeriği kurcalamıyoruz. Yani çok fazla almak için, ondan sonra orayı çok inceltmek için uğraşmıyoruz.
Hı hı.
Ee, şimdi şöyle yapıyoruz. Tabii biz sizinle böyle konuşuyoruz. Bir amaç amacımız da var. Yani insanlara bir şey anlatmak istiyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Ee, o yüzden böyle yaptık ama
Lütfen benim sormayı unuttuğum bir şey varsa falan siz söyleyin.
şimdi şöyle, biz aslında hastalarımızla tanışıyoruz. Bir böyle bir e, form doldurma işimiz var. Gelin bunu beraber yapalım şimdi. Olur mu?
Olur, yapalım.
Ee, daha önce geçirdiğiniz operasyonlar var galiba.
Evet.
Değil mi?
Burun ameliyatı olmuştum mesela ben.
Aha, rinoplasti olmuştunuz. Ee, kaç sene önce olmuştunuz?
İki yıl falan oldu.
İki yıl oldu. Okey. E, rinoplastinin iyileşme dönemi bir sene. Yani biz bir seneden sonra tekrar operasyonlar gerektiğinde veya sonuç alınabileceği düşündüğünde öneriyoruz.
Hı hı.
E, iki yıl yeterli bir süre. Bilmem gereken bir hastalığınız var mı? Şeker, tansiyon gibi?
Hayır, hiçbiri yok.
Yok. Devamlı kullandığınız bir ilaç var mı?
Hayır, yok.
Şimdi e, sizi bir içeride muayene edeceğim ben. Bunun içine bakacağım.
Olur.
Yani ekstra içeride yapmamız gereken bir şey var mı yok mu onu anlayacağız. E, ondan sonra da e, tekrar konuşacağız. Olur mu? Sevgili Arda, şimdi ben senin buraya şeylerini yazıyorum, muayene notlarını yazıyorum.
Hı hı.
Septumun orta hatta, fena değil, kıkırdaklarım var.
Süper.
Ee, şimdi ama bu burnu kısaltmak için, yani burnun uzunluğunu kısaltmak için şurada bir kemiğim var. Sen orada dokunduğumu hissetmişsindir şu.
Hı hı.
Onu alacağız, biraz böyle geri alacağız. Sonra orayı geri aldığımızda oranın sertliğini ve sağlamlığını sağlamak için işte oraya kıkırdak ekleyeceğiz. Ondan sonra biraz burnu, sırtını törpüleyeceğiz. Sağ tarafın kemiği ve kıkırdağı sol tarafından biraz daha önde. Onu, onu biraz böyle düzeltmeye çalışacağız.
Yüksek, evet.
Biz buna dorsal estetik ünite diyoruz. Yani şöyle baktığında burası böyle düz iki çizgi gibi gözüksün istiyoruz. Bişektomi yapacağız. Ondan sonra lipo revizyon yapacağız. Okey. Tamam. Şimdi bir Şubat'ta Salı günü ameliyatım var ama ondan önce sizin hastaneye gideceksiniz. Kan tahlillerinizi vereceksiniz. Ondan sonra bir P C R'iniz yapılacak Covid için.
Hı hı. Bir gün önce mi, iki gün önce mi?
Vallahi onu bir asistanım ayarlıyor.
Süper.
Ondan sonra da o sabah erkenden gideceğiz. Orada senin odanda tekrar buluşacağız.
Evet, çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Çok yardımcı oldunuz. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Rica ederim, ne demek. Harika.
Biz görüşmelerimizi yaptık. Ben çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Gözüm kapalı bir şekilde bir Şubat'ta ameliyata gireceğim. Zaten tüm detayları da görüyor olacaksınız. Umarım her şey istediğimiz gibi gider. Çok güzel olur. Çok şanslı olurum. Ben size çok güveniyorum.
Böyle pozitif, böyle pozitif olanlarda, ondan sonra niyeti iyi olanların hep işleri iyi gider, merak etme.
Evet. Süper. O zaman çok güzel bir ameliyat geçireceğiz. Görüşürüz.